Arkadaşlar, bugün sizlerle Basketball Stars'a gördüğünüz gibi yukarıda o adlı oyunu oynayacağız. Az önce almıştım zaten. Arkadaşlar, bir de benim iki tane kanalım var. Birincisi Melik Calikus, tabii ki ilk harfleri büyük. İkincisi de bu kanal, yani bu kanalın adı. Böyle bir şey. Şimdi ben biraz gelişmek için oynamıştım bu oyunu bayağı bir. Şimdi saldıran savunana gidelim. Buradan eşleşme bulalım. 10. seviye. Bakalım yenebilecek miyiz? Geç kaldım. Evet arkadaşlar, muhteşem atış. Arkadaşlar, ben sanki adamın taktiğini anladım. Hadi be. Adam iyi oynuyor. Top çaldık. Hop attık. 12'ye geldiğimiz an şey oluyor. 12'ye gel, kim gelirse ilk önce o kazanıyor. Yes. Arkadaşlar, çok iyi yendik bu maçı. Ama adam birazcık bizi zorladı. Elimizden falan topu aldı. Olsun. Arkadaşlar, ben ikinci oynamak isteyenleri anlıyorum. Ama işte basmıyorum çünkü genelde şey oluyorlar. Yani onlar beni kazanıyor bu sefer. Ve hiçbir şey kazanmamış olmuş durumuna düşüyoruz. Arkadaşlar, bu adam bayağı iyi ya. Arkadaşlar, yendi adam. Hah, blokaj. Yes, 6. Yes. 9. 12 gelmeyecek. Arkadaşlar, yok artık. Hadi be. Adam beni çok güzel yendi ama. Tebrik ederim. Eğer beni izliyorsa şu anda. Çok güzel yendi var ya.
Tekrar buna basalım ben. 11 11. <laughs> Acaba yenebilir miyiz? Adam kasıyor herhalde. Süre bitti. Yes, yes. Adam artık yani. Üf. Anamı tebrik ederim. Güzel oynadı. 6 yanlış. Onun yarısı bile olamadım ya. Arkadaşlar bayağı para kaybettik. Ne zaman vakti? 1000. Binlik oynuyorum. Oha. Adam 16. seviye ya. Arkadaşlar ben bu adamı yenemem. Ah. Çok pis attı. Adam fakeçi ya. Attı. Ana atamadı. Böyle çabuk kanmıyoruz biz. Yes. Adamlar şu anda eşitiz. Aa, adam çok pis yakıyor. Adam attı ya. Gıcık oldum adama. Velet. Adam 15-16 geliyor artık hep ya. Çok gıcık oldum. Adam atmayı biliyor işte.
Yes, böyle olur. Hop, kaçarım. Oh yeah, çok güzel yendik adamı. Hem de 15. seviye olmasına rağmen. Ay, teşekkür ederim. Ve arkadaşlar görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.